Merhaba sevgili öğrenciler. Bir dersimizde yeniden birlikteyiz. Bu dersimizde beşinci ünitemiz Üretiyorum, Tüketiyorum, Bilinçliyim ile ilgili Milli Eğitim tarafından yayınlanmış olan çalışma fasikülündeki etkinliklere ve sorulara yer vereceğiz birlikte. İlk etkinliğimizle başlayalım dersimize. İlk etkinliğimiz ekonomik faaliyetler ile ilgili. Sevgili öğrenciler, bildiğiniz gibi biz insanların beslenmek, barınmak, giyinmek, eğitim, sağlık gibi birçok ihtiyacı vardır. Ve biz bu ihtiyaçlarımızı kendi başımıza karşılayamayız. İşte burada ekonomik faaliyetler devreye girmektedir. İnsanların geçimlerini sağlamak için yaptıkları her türlü faaliyete ekonomik faaliyet diyoruz. Bir ülkede yapılan ekonomik faaliyetleri o ülkenin doğal kaynakları belirlemektedir arkadaşlar. Örneğin verimli ovaların olduğu yerlerde tarım, ulaşım ağının geliştiği yerlerde sanayi ve ticaret, maden yatakları bakımından zengin yerlerde madencilik ya da doğal ve tarihi güzelliklerin olduğu yerde turizm gelişecektir. Ülkemiz doğal kaynaklar bakımından zengin bir ülke olduğu için yapılan ekonomik faaliyetler de çeşitlilik göstermektedir. Dilerseniz bu ekonomik faaliyetlerle ilgili etkinliğimizi yapalım. Tabloda verilen cümlelerin ilgili olduğu ekonomik faaliyet alanına ait kutucuğu işaretleyelim. İlk sorumuzla başlayalım. Kocaeli'de otomobil üretimi yapılması. Otomobil üretimi dediği için arkadaşlar burada ilişkilendirmemiz gereken faaliyetimiz elbette sanayi olmalıdır. İzmir'de uluslararası hizmet veren limanların olması. Burada ticaret limanından bahsetmiş. Bildiğiniz gibi İzmir limanımız ülkemizde ticaretin en geliştiği limanlardan bir tanesi. Bu yüzden de cevabımız burada ticaret olacaktır. Türkiye'nin her yerinde tarihi ve doğal güzelliklerin olması, az önce belirttiğim gibi bir ülkede tarihi ve doğal güzelliklerin varlığı o ülkede turizm faaliyetlerinin gelişmesini sağlamaktadır. Bu yüzden de cevabımız turizm olacaktır. Ankara'da bankacılık sektörünün gelişmesi diyor. Arkadaşlar bazı ekonomik faaliyetlerde yeni bir ürün ortaya koyulur. Yani üretim yapılır. Örneğin tarım, sanayi, hayvancılık gibi. Fakat bazı ekonomik faaliyetlerde hizmet satın alırız. İşte bu, bu faaliyetler hizmet sektörüne girmektedir. Eğitim, sağlık, ulaşım, bankacılık bunlar arasındadır. Burada Ankara'da bankacılık sektörünün gelişmesi dediği için bankacılık insanlara hizmet sunan sektörlerden bir tanesi. Bu yüzden de cevabımızın hizmet olması gerekiyor arkadaşlar.
Ve diğer sorumuz. Bolu'da marangozluk mesleğinin yaygın olması. Burada marangozluk dediği için hemen ham maddeyi düşündüğümüz zaman elbette ormancılık aklımıza gelecek. Cevabımız ormancılık olacaktır arkadaşlar. Afyon'da mermer çıkarılması, mermer çıkarılma ülkemizdeki madencilik faaliyetleriyle ilişkilidir. Bu yüzden de bu soruda cevabımız madencilik olmalıdır. Bursa'da ipek böceği yetiştirilmesi diyor. İpek böcekçiliği de arkadaşlar ülkemizde yapılan hayvancılık çeşitlerinden bir tanesi. Bu yüzden de burada vereceğimiz cevap hayvancılık olmalıdır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde kırmızı mercimek yetiştirilmesi diyor. Elbette burada kırmızı mercimek yetiştirmek dediğinden ilişkilendireceğimiz ekonomik faaliyetimiz elbette tarımdır arkadaşlar. Karadeniz'de ahşap evlerin yaygın olması, tıpkı marangozluktan bahsettiği gibi burada da yine ormanlara bakmamız lazım. Ahşap evlerinin yaygınlığı ormancılık faaliyetleriyle ilişkilidir. Bu yüzden de cevabımız ormancılık olacaktır. Aydın'da incir yetiştirilmesi, mercimek yetiştirmek gibi incir yetiştirmek de elbette ki tarımsal bir faaliyettir. Bu yüzden de cevabımız tarım olmalıdır. İskenderun'da demir çelik işletmesinin açılması, burada İskenderun'daki demir çelik fabrikamızdan bahsetmiş. Bu yüzden de tekrar burada cevabımız sanayi olacaktır arkadaşlar. Batman'da insanların petrol çıkarma işinde çalışması, petrol çıkarımından bahsettiği için burada da yine madencilik faaliyetine ulaşmamız gerekiyor. Ankara'da eğitim veren uluslararası üniversitelerin var olması. Az önce belirttiğim gibi arkadaşlar eğitim de hizmet veren e, sektörlerdendir. Bu yüzden de bankacılık gibi az önceki soruda çözmüştük. Bu yüzden de burada cevabımız yine hizmet sektörü olacaktır. Ve Hakkari'de arıcılığın gelişmesi, arıcılık yine ipek böcekçiliği gibi ülkemizde yapılan hayvancılıktan sadece bir tanesi. Burada yine cevabımız ne olacaktır? Hayvancılık olacaktır arkadaşlar. Şimdi dilerseniz diğer etkinliğimizle devam edelim. Verilen ifadelerin başına doğru ise doğru, yanlış ise yanlış yazacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Çeltik yani pirinç ekim alanları sivrisinek geliştiğinden sıtma hastalığına neden olmaktadır. Bu nedenle devlet kontrolü altındadır. Bu ifade doğrudur arkadaşlar.
Pirincin yetiştirildiği yerlerde sıtma hastalığı ortaya çıkabileceği için üretimi devlet kontrolüyle yapılmaktadır. Bu yüzden de bu ifadeye doğru olarak ulaşıyoruz. İkinci sorumuz, Karadeniz kıyıları güneş enerjisinden en fazla yararlanılan bölgemizdir diyor. Bu sizin de çok iyi bildiğiniz gibi yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Karadeniz kıyıları çünkü bulutlu gün sayısının fazla olduğu kıyılarımızdır. Tam tersi güneş enerjisinden en fazla yararlanılan bölgemiz sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Akdeniz kıyılarımızdır. Diğer sorumuz, nükleer enerji ülkemizde yaygın olarak kullanılan enerji kaynağıdır diyor. Bu yine yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Ülkemizde daha çok petrol, doğalgaz, kömür e, kullanılmaktadır. Nükleer enerji e, santrali yapımı uzun yıllar süren projelerdir. Ülkemizde şu an Mersin Akkuyu Nükleer Enerji Santrali halen yapım aşamasındadır arkadaşlar. Diğer sorumuz, ülkemizde doğalgaz rezervi bulunmamaktadır diyor. Bu ifade yine yanlış olacaktır arkadaşlar. Çünkü ülkemizde bizim ihtiyacımıza yeterli gelmese de doğalgaz rezervi bulunmaktadır. Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Adıyaman, Mardin, Edirne gibi illerimizde biz e, yine de e, yeterli gelmediği için ülkemizde Rusya, İran, Azerbaycan gibi ülkelerden doğalgaz ithal etmekteyiz. Diğer sorumuz, Güneydoğu Anadolu Projesi bölge insanının ekonomik, kültürel, sosyal alanda kalkınmasını sağlamıştır. Elbette ki bu ifade doğru arkadaşlar. Çünkü bölgedeki tarımdaki sulama problemi çözüldükten sonra yapılan ekonomik faaliyetlere baktığımız zaman tarımın burada veriminin arttırılması bölgeyi her açıdan kalkındırmıştır arkadaşlar. Diğer sorumuz, yeryüzündeki tüm canlıların ihtiyacı olan doğal kaynaklar sınırsızdır diyor. Bu elbette ki yanlış bir ifade. Doğal kaynaklarımız sınırsız değildir. Bizlerin de bunun bilincinde olacak şekilde kaynaklarımızı bilinçli kullanmamız gerekmektedir. Yedinci sorumuz, ormanların bilinçsiz şekilde yok edilmesi heyelan yoluyla verimli toprakların yok olmasına neden olur diyor. Elbette bu az önceki soruda da belirttiğimiz gibi doğru bir ifadedir arkadaşlar. Ormanlarımız korumamız gereken doğal kaynaklarımızdan bir tanesidir. Turizm ülke ekonomisine katkısından dolayı bacasız sanayi olarak anılır demiş. Bu da yine doğru bir ifadedir arkadaşlar.
Elbette ki bir ülkede ülke ekonomisine en fazla katkı sağlayan ekonomik faaliyetlerin başında sanayi geliyor. Fakat ülkemiz turizm potansiyeli o kadar yüksek bir ülke ki turizm sanayi kadar ülke ekonomisine gelir getirmektedir. Bu yüzden de bacasız sanayi olarak adlandırılmaktadır. Bu yüzden de bu ifade doğrudur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz, ülkemizde çıkarılan petrol ihtiyacımızı karşılamamaktadır. Bu yine doğru olacaktır arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgemizde petrol çıkarılmaktadır. Ancak ülkemizin ihtiyacını karşılayamamaktadır. Bu yüzden başta Rusya olmak üzere Irak, Kazakistan gibi ülkelerden petrol ithal ediyoruz. Ege, Marmara ve Akdeniz kıyıları rüzgar enerjisi için uygundur. Bu ifade de yine doğru olacak arkadaşlar. Bu kıyılarımız iklim özelliklerinden dolayı rüzgar enerjisi için elverişli kıyılarımızdır. Şimdi dilerseniz ünitemizle ilgili birkaç soru çözelim. İlk sorumuzla başlayalım. Tabloda ülkemiz ile ilgili bazı bilgiler neden sonuç ilişkisi içerisinde verilmiştir. Marmara bölgesi ulaşım yolları üzerinde bulunmaktadır. Sanayi ve ticaret gelişmiştir. Doğu Anadolu bölgesinde yaz yağışları ile birlikte gür otlaklar yetişir, büyükbaş hayvancılık yaygındır. Ege bölgesinde jeotermal potansiyel bulunmaktadır. Termal kaplıca turizmi gelişmiştir. Verilenlerden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? A. İklim insan faaliyetlerinin dağılışını etkilemektedir. B. Ekonomik faaliyetler kaynak ve koşullara göre dağılır. C. Ülkemizde en yaygın ekonomik faaliyet hayvancılıktır. Ve D. Ulaşımın gelişmiş olduğu yerler yoğun nüfusludur. Arkadaşlar, verilen bilgilere baktığımız zaman bölge bölge, bölgelerin coğrafi koşullarıyla, kaynaklarıyla yapılan ekonomik faaliyetler ilişkilendirilmiş. Bu yüzden de bu bilgilerden yola çıkarak ulaşmamız gereken en kapsamlı yargı, ekonomik faaliyetlerin kaynaklarımıza göre, koşullarımıza göre dağılış gösterdiğidir. Bu yüzden de B seçeneği, yani ekonomik faaliyetler kaynak ve koşullara göre dağılır ifadesi doğru olmalıdır arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim. Buğday ülkemizde Karadeniz'in kıyı kesimleri hariç her yerde yetiştirilebilmektedir. Konya Ovası buğday üretiminde önemli bir yere sahiptir. Buna göre Konya Ovası civarında bisküvi, deri, dokuma, makarna sektörlerinden hangilerinin gelişmesi beklenir? Burada arkadaşlar ham maddemiz buğday un olduğu için elbette bisküvi ve makarna ifadelerine gitmemiz gerekiyor. Deri ve dokuma hayvancılık ile ilişkilidir. Buğday ile değil. Bu yüzden de bir ve dört, yani B seçeneğimiz doğru olacaktır arkadaşlar.
Ve üçüncü sorumuz. Verilen özellikler ile aşağıdaki hayvancılık faaliyetleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bozkır bitki örtüsünün bulunduğu kurak ve yarı kurak alanlarda yaygın olarak yapılır. Bitki çeşitliliğinin zengin olduğu dağlık yerlerde yapılır. Ülkemizin denize kıyısı olan yerleri ile akarsu ve göllerde yapılır. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilerle hayvancılık türlerine baktığımız zaman bitki örtüsünün kurak ve yarı kurak olduğu alanlarda, yani bozkırın olduğu alanlarda diyor, bu alanlarda yapılan hayvancılık küçükbaş hayvancılıktır. Bitki çeşitliliğinin zengin olduğu dağlık yerlerde yapılan hayvancılığımız arıcılıktır. Ve elbette denize kıyısı olan yerlerde, akarsu ve göllerimizde yaptığımız hayvancılık balıkçılıktır. Burada gür otlaklarda yapılan, çayırlarda yapılan büyükbaş hayvancılıktan bahsetmediği için cevabımız A seçeneği büyükbaş hayvancılık olacaktır. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Buna göre ülkemiz içinde bu kadar çok tarımsal çeşitlilik görülmesinin temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım sorumuza. Türkiye'nin tarım ürünlerini incelediğimizde Karadeniz kıyılarında mısır, çay ve fındık, Akdeniz ve Ege kıyılarında zeytin, narenciye ve pamuk, İç bölgelerimizde ise daha çok tahıl ve baklagiller gibi ürünlerin yetiştirildiğini görürüz. Şimdi arkadaşlar burada vurgulanan şey kıyılarımızda, farklı bölgelerimizde yapılan tarımsal faaliyetlerin de farklılık göstermesi. Yani ülkemizde mısır, çay, fındık, zeytin, narenciye, pamuk, tahıl gibi çok çeşitli ürünler yetişebilmekte. Bu çeşitliliğin nedeni elbette ülkemizdeki iklimin çeşitliliğidir. Bu yüzden aramamız gereken cevap iklimle ilgili olmalıdır. Hemen bakalım şıklarımızda. A. Her tarımsal ürünün kazancının farklı olması. B. İlgili ürünlerin bu bölgelerde çok tüketilmesi. C. Ülkemizde farklı iklim tiplerinin görülmesi. Ve D. Ülkemizin kuzey yarımkürede yer alması. Biz zaten cevabımızı bulmuştuk. Bu ürün çeşitliliğinin nedeni elbette ki iklim çeşitliliğidir. Bu yüzden de cevabımız C şıkkı, ülkemizde farklı iklim tiplerinin görülmesi olmalıdır arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim. Yeni sorumuz enerji kaynakları ile ilgili. Tablonun doğru olabilmesi için hangilerinin yer değiştirilmesi gerekir? Yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları sıralanmış ve tabloda bir yanlışlık yapılmış. Şimdi o yanlışı bulalım birlikte sizlerle. Yenilenebilir enerji kaynakları jeotermal enerji, doğalgaz, güneş ve rüzgar diyor. Yenilenemez enerji kaynaklarına da petrol, kömür, hidroelektrik enerji ve nükleer enerji. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi hidroelektrik enerjiyi biz akarsularımızdan elde ediyoruz. Yani sularımız yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Bu yüzden de burada bir yanlışlık yapılmıştır.
Yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımız zaman ise burada doğal gaz yenilenemez bir enerji kaynağı olduğundan bizim doğal gaz ve hidroelektrik enerjiyi yer değiştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği doğal gaz ve hidroelektrik enerji olmalıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. Ülkemizde elektrik enerjisi üretmek amacıyla kurulan tesisleri kısaca H E S yani hidroelektrik santral deniliyor. Yıl boyunca düzenli bir akış rejimi olan akarsu ve eğimli bir arazi yapısı olan alanlar bu tesisler için en uygun yerlerdir. Türkiye'nin fiziki özellikleri dikkate alındığında bu tesislerin kurulabileceği en uygun bölgemiz aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bize Türkiye fiziki haritası verilmiş ve sorumuzda bir ipucu var. Ne diyor? Eğimli bir arazi yapısı olan alanlar bu tesisler için uygundur diyor. Baktığımız zaman en kahverengiyle gösterilen en yüksek, en engebeli ve en eğimli bölgemiz hangisi? Elbette ki Doğu Anadolu bölgemizdir. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği Doğu Anadolu bölgesi olacaktır arkadaşlar. Ve yedinci sorumuzla devam edelim. GAP'tan sonra en büyük sulama yatırımı olma özelliğini taşıyan Konya Çumru Projesi kapsamında Konya'nın su rüyasını gerçekleştirmek için Devlet Su İşleri tarafından uygulanmaya başlanan projelere Konya Ovası Projesi, kısaca KOP denilmiştir. KOP eylem planının temel amacı bölgede kapsamlı bir dönüşümü gerçekleştirmektir. Bu çerçevede modern tarım yöntemleri ile ekonomik canlanma sağlanmak, buna bağlı olarak sanayi, ticaret, ulaşım, enerji gibi sektörleri güçlendirmek, eğitim, sağlık, kültür ve diğer sosyal hizmetlere erişebilirliği arttırmak hedeflenmiştir. Bölge içi ve bölgeler arası gelişmişlik farklarını azaltmak ve vatandaşların refah düzeyini yükseltmek projenin öncelikleri arasında yer alır. Buna göre Konya Ovası Projesi'nin yapılış amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Ekonomik yapının güçlendirilmesi. B. Bölgenin ithalat oranının yükseltilmesi. C. Sosyal ve kültürel kapasitenin güçlendirilmesi. Ve D. Bölge halkının yaşam kalitesinin arttırılması. Burada elbette ki arkadaşlar bu projeyle ulaşılmak istenen temel amaç ekonomik yapıyı güçlendirmek. Bu şekilde tabii ki sosyal ve kültürel kapasite de güçlendirilecek ve böylelikle halkın yaşam kalitesi de artırılacaktır.
Bu yüzden A, C ve D seçeneklerine ulaşıyoruz. B seçeneğinde bölgenin ithalat oranının yükseltilmesi diyor. Bu arkadaşlar bizim istemediğimiz bir durumdur. Bizim amacımız üretimimizi arttırarak ihracatı arttırmaktır, ithalatı değil. Yani dış alımı değil. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği bölgenin ithalat oranının yükseltilmesi olmalıdır arkadaşlar. Sekizinci sorumuz. Türkiye haritasında koyu renk ile boyanmış olan yerde yaşayan bir girişimci olduğunuzu düşünün. Bu bölgede tarım ürünlerine dayalı bir fabrika açmak istiyorsunuz. Haritada verilen boyalı alanda açılabilecek en uygun fabrika aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çay fabrikası, makarna fabrikası, süt ürünleri fabrikası ve meyve suyu fabrikası. Sevgili öğrenciler, baktığım zaman ben eğer çay fabrikası açmak istiyorsam elbette ülkemde Rize'yi, Karadeniz'i tercih etmeliyim. Makarna fabrikası açacaksam İç Anadolu'yu ya da süt ürünleri fabrikası açacaksam Doğu Anadolu'yu seçmem daha uygun tercihler olacaktır. Ama ben Akdeniz kıyısında yaşıyorsam, yani turunçgillerin e, zengin olduğu, turunçgil tarımının yaygın olduğu bir yerde yaşıyorsam meyve suyu fabrikası açmam daha mantıklı olacaktır. Bu yüzden de doğru cevabım burada Akdeniz kıyıları tarandığı için elbette D şıkkı meyve suyu fabrikası olmalıdır. Dokuzuncu sorumuz yine sanayi kuruluşları ile ilgili bir soru. Sosyal bilgiler öğretmeni Derya, ülkemizde sanayi kuruluşlarının bölgelere dağılışını gösteren haritayı derste etkileşimli tahtada açmıştır. Öğrencilerine haritayı incelemeleri için on dakika süre vermiş, süre bitince de dikkatlerini çeken noktaları anlatmalarını istemiştir. Buna göre öğrenciler tarafından yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Ülkemizde sanayi çoğunlukla tarımsal üretime dayanmaktadır. B. İç ve Güneydoğu Anadolu'da ormana dayalı sanayi gelişmiştir. C. Sanayi kuruluşlarının dağılışında ham madde etkili olmuştur. Ve D. Orta ve Doğu Anadolu'da ürün ve sektör çeşitliliği daha sınırlıdır. Haritamızı incelediğimiz zaman sevgili öğrenciler bakalım elbette daha çok e, yapılan sanayi dallarına baktığımız zaman pamuk gibi, e, un gibi, e, şeker gibi tarımsal üretime dayandığını söyleyebiliriz. Bu yüzden A şıkkına ulaşabiliyoruz. Yine bu sanayi kuruluşlarının dağılışında elbette ham madde etkili olmuştur. Orada çıkarılan ya da yetiştirilen ham madde. Bu yüzden C seçeneği de doğru olacaktır. Ve baktığımız zaman haritamıza doğudaki sektör çeşitliliğinin batıya göre daha az olduğunu görüyoruz. Bu yüzden D seçeneğine de ulaşabiliriz. Ancak elbette ormana da dayalı sanayi, orman bakımından zengin olan başta Karadeniz olmak üzere Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımızda yaygındır. Zaten buradan şu şekilde kağıt fabrikalarını görebiliyoruz. Bu yüzden de İç ve Güneydoğu Anadolu'da ormana dayalı sanayi gelişmiştir ifadesi yanlış olacaktır. Çünkü ormana dayalı sanayi daha çok Karadeniz bölgemizde ve Akdeniz'de gelişmiştir arkadaşlar. Ve onuncu sorumuz. Vergi, devletin millet ve ülkeye karşı yerine getirmeye zorunlu olduğu görevlerini yapabilmesi için gerekli masraflara bireyin katılım payıdır. Vatandaş için medeni bilgiler. Mustafa Kemal Atatürk'e göre aşağıdakilerden hangisi devletin vatandaşına karşı zorunlu görevleri arasında yer almaz? Arkadaşlar sorumuzda insanların gelirine göre ödediği vergilerin ve bu vergilerden elde edilen gelirle devletin millete karşı görevler yerine getirdiği vurgulanmış Ulu Önderimiz tarafından. Burada elbette ki devletin bize karşı olan görevleri, sağlık hizmetleri, savunma hizmetleri, ulaşım gibi hizmetleri getirmek. Şıklarımıza hemen bakalım. A. Sağlık hizmetlerinin yerine getirilmesi için ihtiyaçların karşılanması. B. Kişisel ihtiyaçların giderilmesi ve kaynakların temin edilmesi. C. Savunma gücü teknolojisinin geliştirilmesi ve güvenliğimizin sağlanması. Ve D. Ulaşımın aksamadan sağlanması için gerekli altyapının oluşturulması. Sağlık hizmetleri, savunma hizmetleri, ulaşım için altyapının oluşturulması, bunların hepsi devletin bize karşı görevleri arasındadır. Ancak bu görevlerden biri kişisel ihtiyaçları gidermek değildir arkadaşlar elbette. Bu yüzden de doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekmektedir. Sevgili öğrenciler, dersimiz burada sona erdi. Beşinci ünitemiz ile ilgili konularımızı pekiştirmek için Akademik Eğitim kanalındaki konu anlatımlı videolardan da faydalanabilirsiniz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.